Pro Gamer. Arkadaşlar biri bana şunu açıklayabilir mi? Bu nasıl bir lav tazısı? Şaka mı? Bakın bu bizim klan. Hakuna Matata Elite klanı. Pro Gamer, senden bir açıklama bekliyoruz. Bunu nasıl yaptın? Gerçekten mi yani? <laughs> Bakın arkadaşlar, bildiğiniz benim kendi yan hesabım yani bu. Herhangi bir hile mile bir şey de yok. Ya tabii Pro Gamer'ın açıklamasına göre değişecek bu ama e, şoklardayım yani. Bunu hemen kaydetmek istedim. Size paylaşmak istedim. Arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Bakın burada mevcut diyor. Ama tıklanmıyor. Yeni bir tane efsanevi kart gelecek muhtemelen. O da muhtemelen bakın Lav Tazısı'yla aynı arenada. Acaba o yeni gelecek kart az önce Pro Gamer'ın attığı takasla alakası olabilir mi yani? Lav, Lav Tazısı'nın yeni bir tane şey mi geliyor? Farklı abisi falan mı geliyor abi? Anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, araştıracağım bu durumu ya. Hile olmadığı kesin ya. Başka bir şey var mı? Bir sızıntı mızıntı oldu herhalde.